Merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok şık bir tığ oyası göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu örnekle isterseniz bebekler için hırka ya da büyükler için süeter, hırka şeklinde örgüler yapabilirsiniz tığ yardımıyla. Bakın şöyle göstereyim. Yapması da oldukça basit bir örnek. Umarım hepinizin hoşuna gider. Gördüğünüz gibi. Şimdi farklı bir iple başlayalım. Bu iple başlamak istiyorum ben. Bakın. Toplamda 10 tane zincir atacağım. Siz yapacağınız hırkanın, yeleğin boyutuna göre zincirlerinizi ayarlarsınız. Ben sadece örnek olarak göstermek amaçlı. Bakın. 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10. Bakın 10 tane attım zincirimi. Sadece göstereceğim. Zincirimi az attım. 10 tane attıktan sonra bakın. 1 2 3 4 ve 5. Bakın şurası. 5 tane zincirimi ayırdım bakın. 1 2 ve 3. İsterseniz tekrar göstereyim. Bakın. Bir zincirin olduğu ip. Şöyle 1 2 ve 3. 3 tane dolayıp bu beşinciye bakın. 1 2 3 4 5. Beşinciye şu şekilde bakın. Beşinciye getirdim. Ve buradan doladım. 1 ve 2. Bakın. 2 tane zincirin arasından geçirdim. Tekrar 2 taneden geçireceğim. 1 2 ve tekrar 2 taneden geçiriyorum. 1 2 ve 2 zincirim kaldı. Bakın.
1 ve 2. Gördüğünüz gibi tekrar bakın 5.'den batmıştım. Sonra buradan batacağım. 1 2 ve 3. Tekrar 3 tane battım ve tam yanına bakın. Battığım yerin tam yanındaki zincire batıyorum. Bakın. 2 tane 1 girdim. 2 tane 1, 2 tane 1 ve son 2 tane kaldı. O 2 taneyi de birlikte battım. Bakın. Ve tekrar 1, 2 ve 3. 3 tane battıktan sonra bakın 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. 3 tane yaptım ve yine zincirimin birine battım. Bakın. 2 1 2 1 2. Bakın 1 2 2 4 5 tane oldu. Bakın. 5 tane olduktan sonra 1 2 3 4 ve 5. 5 tane zincir çektim. 5 tane zincirimi çektikten sonra bakın şu şekilde tutuyorum bakın. 1 2 3. Yine 3 tane dolayıp bakın tam şuradaki boşlukların olacağı yerlere batacağım. Bakın 1 2 3 ve 4 ve şu kenara da battıktan sonra 5 tane olur. Bakın 1 2 1 2 2 2. Bakın 1 1 2 3. 3 tane doladıktan sonra tekrar bakın 1 2 1 2 ve tekrar 1 2 3. 3 tane doladım. Bakın. Şuradan battım. 1 2 1 2 1 2. Yine 1 2 1 2 3, 3 kere dolayıp buradan batıyorum. Bakın. 1 2 1 2 1 2 2. Gördüğünüz gibi ben burada küçük bir şey gösterdim size. Aynı şekilde 5 tane zincirime batarak aynı şekilde buralardan da aynı işlemimi yaparak devam ediyorum. Bakın gördüğünüz gibi çok basit bir işlem. Gösterdiğim gibi. Burada büyük yaptım ben. Bakın. Umarım hoşunuza gider. Bakın. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hepinizi kanalıma beklerim. Lütfen kanalıma abone olarak bana destek çıkın ki sizlerle bu tür videoları daha çok paylaşayım. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.